Arkadaşlar merhabalar. Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sizlere bugün güzel bir haberle geldim. Bu güzel haberimiz kayıt işlemleriyle ilgili olacak. Yani arkadaşlar kayıt işlemleri tekrardan açıldı. Yani tekrardan başladı. Ders seçim butonu zaten biliyorsunuz ki günlerdir var. Kalkmamıştı hiç. Aynı şekilde kayıt işlemi tekrardan başladı. Sizler eğer ki unuttuysanız ya da maddi durumdan dolayı kayıt yenilemediyseniz ya da yeni kayıt yaptıramadıysanız 28 Haziran'a kadar sizler kayıt yaptırabilecek ya da kayıt yenileyebilecek ya da ders seçimi yapabilecek ya da meslek lisesinden düz liseye geçiş sağlayabileceksiniz. Yani buna emin değilim fakat kayıt işlemi olduğu için yüksek ihtimalle bu da açıktır. Halk eğitimiyle görüşerek bunu da yapabilirsiniz. Yani şunu belirtmiş olalım. 28 Haziran son gün. Yani zaten yaklaşık 2 aylık bir süreç verildi. Bu süre içerisinde ve ben yaklaşık 2-3 gün önce, 2-3 gün içerisinde şöyle yorumlar aldım. 20 kişi tarafından, 20-30 kişi tarafından kayıt yenilememiştim, unutmuştum. Tekrar kayıt açılacak mı, kayıt yapabilecek miyim diye. Yani beni izleyen 20-30 kişi bile kayıt yapmadıysa en az 200-300 kişi kayıt yapmamış demektir. Yani online sınava girmeme şansı olabilir. O yüzden arkadaşlar kaydımızı yenileyelim, kayıt yapalım ki online sınav fırsatını kaçırmayalım. Belki bu son online sınav olabilir. 3 ile 7 Temmuz arasında online sınav olacak. 3 Temmuz'da başlayacak, 7 Temmuz'da sona erecek. Sizler bu kayıt yenileme yaptıktan sonra, yani kayıt yenileme ya da yeni kayıt yaptıktan sonra bu sınava girebileceksiniz. O yüzden bu son dakika haberini lütfen unutmayalım. 28 Haziran'a kadar bu işlemi yapmış olalım. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.